La bu Teyo emmi nerelerde ya?
Ne bileyim abi ya.
Gelse de bizi biraz neşelendirse ya.
He ya. Gelse biraz sallasa da gülsek ya. <laughs>
Böyle yalanlar söyler ki ya.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam. Pehlivan gel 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 gel.
Oturun oturun, rahatsız olmayın, rahatsız olmayın, oturun, oturun. Yine duman altı olmuşsunuz ya.
Hoş geldin, nasılsın?
Hamdolsun, hamdolsun, çok iyi.
Lala çayı getir de.
Hemen abi.
Getir, getir, bugün çaysızlıktan yanıram. <laughs>
O gün anlattın, tadını damağımızda bıraktın gittin.
E, Teyo'yu hiç koyarlar kardeş. Ya. Yine birinin işine gitmişemdir yani.
Ee, en son Amerika'da kalmıştın.
<laughs> Nerede kalmıştık?
Telefon açmıştılar da.
Ha he, hele deyin ki Kıbrıs'tan kim aramıştı?
Kim aradı?
Makaryo.
Allah'ın seversen. <laughs> Ne diyeyim?
Değil ki Buş'a gitmişem, ona niye gitmemişem diye küsmüş.
Ee, <laughs> sen de geçseydin ya.
Ben de gittim zaten. Dedim dönüşü seni uğrayacağım.
Ha.
Ha, Mühsin'i bilirsiniz. Ey şofördür. Bir buçuk saate Kıbrıs'a geldik arkadaş.
Ya bir dakika pehlivan ya. Amerika'dan Kıbrıs'a bir buçuk saate mi gittin?
He, sivri ucundan girdik de kestirme orası. <laughs> Geldim ki arkadaş ne gerek, sofra hazır. Envai türlü yiyecekleri tökmüşler. Teo gelmiş ya.
Ha.
Şimdi onlar biraz sosyete ya. Çatalıyla bıçağıyla uğraşırlar onlar. E ben pehlivan iştahı silme götürürüm arkadaş. Şimdi o ara hem yiyirem hem de gözüm Makaryos'ta. Makaryos'un gözü de bende. Şimdi Makaryos bir şey diyecek. Ağzına lafı getirir geri çekir. Getirir geri çekir. Sonunda ne desey?
Ne dedi?
Ya neredeyse beni de yiyecek zaten.
Sen ne dedin?
Ben de dedim ki bizim dinimizde domuz eti yemek yasaktır. <laughs> Dememinen ile kıçının üstüne oturdu daha kalkamadı.
Ey demişsen ha, elə lafı da oturtturmuşsan.
Eee, Teo Pehlivan bu, sözün altında kalır mı? Neyse o arada da çaylar gelir gidir. Son bardağın yarısına gelmiştim ki telefon çaldı.
Yine mi telefon?
He,
Bu sefer arayan kim?
Hasan Kalası'ndan.
İyi günler komiserim. Bir şikayetim var, tabii tutmak isteyelim.
Ne bu şikayetin?
Komiserim, benim evime hırsız girdi, bütün paralarımı çaldı komiserim.
Lan nasıl girdi evine hırsız? Nasıl çaldı paranı ya?
Komiserim, e, ben gece uyuyordum evde tamamen. Muhtemelen herhalde galiba kesin yüzde yüz balkon camı, balkondan girdi. Balkon kapısını açık bıraktım, balkondan girdi. Bütün paralarımı çaldılar komiserim.
Lan balkonun kapısını açık bırakıp mı yattın?
E, komiserim benim evim dördüncü katta.
Lan ne fark eder dördüncü kat, beşinci kat? Balkonun kapısı açık bırakılıp yatılır mı ya? Paran nereye?
E, balkondan içeri girdi hesabı dirsekte kaldı. Sağda masanın üstüne koymuştum komiserim.
Ama sen kendin demişsin gelin beni soyun diye. Balkonun kapısı açık, para or ortalık yerde duruyor. Ya ben sana ne yapayım kardeşim ya? Balkon kapısı açık bırakılıp yatılır mı ya? Hata yapmışsın, soymuşlar seni. Ondan sonra zabıt tutun bana.
Öyle mi?
Öyle.
Öyle de.
He.
Peki komiserim, o zaman tutukla beni.
Niye?
E sizin söylediğinize bakılırsa bütün suçlar bende. O zavallının günahını boşuna almışım. Tutukla beni o zaman.
Nasıl?
Teker teker gelin lan. Ay, şu ışığı bir yakayım ya. Kerim. Şşş.
La azıcık yukarı la.
Yukarı.
Yukarı lan sağa lan.
Lan gel lan.
Lan ne lan gecenin bu saatinde ne uyandırıyor oğlum? Tam var ya milli piyangonun son rakamı çıkıyordu lan.
Lan sana mı çıkacak milli piyangonun son rakamı tutuyormuş. Abo.
Lan oğlum.
Aç tavuk da kendini zaten mısır ambarında zannedermiş.
Allah! Lan bu, lan bu sivrisineklerin gecenin bu yarısında başka işi gücü yok mu? Hep bizi ısırıyorlar lan.
Lan ben de zaten onun için kaldırdım lan. Abo.
Lan siksek ya.
Ne örecek ya? Bir e, ilaç neyin mi sıksak, ne yapsak?
Lan oğlum bir haftadır ilaç çıkıyor. Lan burada vallahi sivrisinek diye biz geberip gideceğiz.
Abo! Lan nasıl ısırdı lan gavur sinek?
Lan şuna lan.
Yere.
Aşağı!
Abo.
Azıcık aşağı lan. Lan oğlum aklıma bir şey geldi lan.
Ne geldi?
Lan şeyi kapat sen.
E, ışıkları niye lan?
Kapat lan.
Ne yapacağım?
Lan oğlum ışıkları kapatırsak bir de şey yaparsak kapıyı bir açıp kapatırsak sivrisinekler bizi gitti sanar. Aha, lan bir daha bizi ısırmazlar lan.
Ne din lan?
Gir.
Kolay gelsin dayı, ben geldim.
Vay vay, kim gelmiş? Yegenlerin bir tanesi gelmiş. Hoş geldin, hele geç bakayım. Nereden böyle, hangi rüzgar attı seni buralara?
Ya dayı asker şubesine gitmiştim. Dedim oradan da bir sene uğrayayım.
İyi. İyi ettin. Demek askerlik vaktin geldi he?
He dayı ya, Allah izin verirse iki üç ay içinde ben de askerim.
Git yavrum git. Vatan borcu kutsaldır. Hem askerlik seni tam bir erkek gibi yetiştirir.
Nasıl yani?
Hem biz de geçtik o yollardan.
Ne olacak mesela?
Mesela çok güzel patates soymayı, jilet gibi yatak düzeltmeyi öğreneceksiniz. Çok güzel çamaşır yıkamayı, düğme tikmeyi, yerleri paspas yapmayı öğreneceksiniz yeğenim.
İyi de dayı, bu nasıl erkek yetiştirmek ki? Senin bu saydıklarının hepsi kadın işi değil mi?
Ne?
Ay, ay öldüm ya. Öldüm kardeşim ya. Ha, ha buraya bir oturayım. Oy. Çıra Ahmet'ine gel. Cepte lira yok. Para yok, pul yok. Açta karnım klarnet çalar ya. Oy. Ya karnımı doyurabileceğim. Akşam yatabileceğim bir yer bulmam lazım. Bir yer bulmam lazım. Bir yer bulmam lazım. Bir yer bulmam. Plan yapmam lazım. Buldum. Buldum. Babacığım, babacığım, babam benim.
Sen de kimsin yahu?
Oğlunum, oğlunum da, oğlunum, uşağınım, babacığım.
Oğlum mu?
He.
Tanımıyorum.
Şimdi ya e, tabi, tabi otuz sene oldu. Ufacık bir uşağıydım ben ya. Şimdi kocaman boylu poslu, boylu dinamik, böyle baldırlı bir adam, yakışıklı bir adam gördü ya karşında, şaşırdı.
Ha,
<laughs>
tanımıyorum.
Ya hem yemek yerim, içeride anlatayım ben sana. Hem yemek yerim hem anlatırım. Anlat.
Dur, dur ya nereye gidiyorsun dur?
Anam evde yok.
Anan yok.
<laughs> Ya bak şu kadına ya. Hiç evde durmaz mı bu kadın ya?
Ya inan ki seni çıkartamadım.
Ya bak şimdi. Şimdi sen beni bakkala göndermiştin yağ almaya otuz sene önce. Ben de gelirken evin yolunu kaybettim. otuz yıldır da seni arıyorum. Hatırla hatırla.
Peki yağ aldın mı?
Yok.
Ulan madem ki yağ almadın, eve niye geliyorsun? Yazıklar olsun sana. Senin gibi hayırsız evlat olmaz olsun.
Puh, nasıl?
Ya benim hiç uşağım yoktur ki.
Ula ula. Kısır adamın evini mi buldum? <laughs> Nasıl?
Ne oluyor lan?
Komiserim, bu üç kişiyi kumarhanede kumar oynarken yakaladık.
Hem de ne kumar. Ne paralar döneydi komiserim bir bilseniz.
Evet, siz üçünüz. Kulüpte kumar oynarken yakalanmışsınız.
Komiserim, biz memur arkadaşla pek anlaşamadık. Biz kumar falan oynamıyoruz.
Ulan nasıl oynamayadınız? Masanın üstünde kumar kağıtları, paralar kırlaki değilmiş. Suçüstü yakalandınız işte.
Komiserim, o paralar hesap usulüydü. Kumar mamar oynamaydık.
Şimdi ben memur arkadaşlara mı inanayım, size mi?
Bize inanın komiserim.
Niye size inanayım ki? Pay gibi kumar oynuyordunuz.
Ya komiserim, kumar oynamadığımızı size nasıl ispatlayalım?
Peki, kumar oynamadığına namusun ve şerefin üzerine yemin edebilir misin?
Edeyim oğlum.
Ederim komiserim.
Et bakayım.
Kumar oynamadığıma namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Sen.
Ee, ben de namusum ve şerefim üstüne yemin ederim komiserim, kumar oynamadık.
Peki ula, sen edebilir misin?
Şimdi komiserim, siz bu arkadaşların kumar oynamadığına dair ettikleri yeminlere inandınız mı?
Hadi inandım diyeyim. Sen edebilir misin?
Şimdi komiserim, siz madem bu arkadaşların kumar oynamadığına inandınız, benim yemin etmeme ne gerek var?
Niye ula?
E, insaf komiserim, bu arkadaşlar kumar oynamadıysa ben kumarı kimle oynadım, yalnız mı?
Nasıl?
Ula Cemal, ula gece beşik mi salladın? Ne bu hal?
Ya hiç sorma ya. Kaç gündür gözüme uyku girmiyor. Uykusuzluktan eliyorum.
Dur ben sana sade bir kahve söyleyeyim, açılırsın belki. Süleyman, sade bir kahve getir, bir de çay, sert olsun. Ula bu uykusuzluğunun sebebi nedir?
Ya kaç gündür gece rüyama Rizespor'un kaleci söylüyorum.
Ee?
E, eşi doksan dakika maç ediyorum. Çok yoruluyorum. Ne edeceğim bilmiyorum ya.
Ula bir doktora gitseydin bari.
La deli misin? Hayatta gitmem doktora.
Niye ki?
Ya zaten kritik bir haftaya girdik. Yarın akşam da deplasmanda Beşiktaş'la maçımız var.
Nasıl?
Ah ulan gurbet.
Buyur Abdullah.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Afiyet olsun. Abdullah, senin bir de mektubun var.
Ne?
Bugün postacı bana bıraktı, sen yok idin.
La ne diyorsun ya? Ya götür onu ya.
Hemen vereyim.
La kaç şunu onu bekliyorum ya.
Al.
La müjdeni vereceğim ha. <laughs> Uy sevgili uşağım. Allah'ın selamı tabiidir. Ve aleykümselam. Mektubumu çok yavaş yazıyorum. Çünkü bilirim ki okuman zayıftır. Çabuk okuyamazsın. Benden sana sual edeysen Allah'ıma bin şükür eyim. Yeni bir iş buldum. Emrimde bin beş yüze yakın adam var. Uy. Hepsi de sessiz sedasız kendi hallerindeler. Allah Allah. Ne iş bulduğumu merak edersen söyleyeceğim, patlama. Mezarlık bekçisi oldu. Geçtiğimiz hafta buraya iki defa yağmur yağdı. Biri pazartesiden perşembeye, biri de perşembeden pazara kadar sürdü. Kız kardeşin Emine bir uşak doğuracak. <laughs> Daha kız müdür, erkek müdür belli değil. Ee, e, o yüzden sağ dayı mı oldun, teyze mi oldun diyemiyorum. Sana kötü bir havadisim vardır. Bahriye'de askerlik yapan on uşağı kaybettim. Ha. Bindikleri deniz altı bozulmuş, enmişler aşağı deniz altı itekleyip motorunu çalıştırmak istemişler. Ha. Kötü havadisler biter mi? Temel Emican da dükkan açtı. O da otuza alıp aldığını yirmi beşe verir. Allah. Sürümden kazanıymış öyle dedi. Bizim köye fundukçıların temeli muhtar seçtik. Akıllı uşak da. Geçen gün hepimizi zelzeleye karşı aşı yaptırdı. <laughs> Temel hem akıllıdır hem de dürüsttür. <laughs> Senin küçüğün Niyazi çok akıllı uşaktır. Geçen gün tepeye çıkmış, elinde bir ip sallanıyor. Allah.
Anan uy uşağım ne ediyorsun oraya demiş. O da hava durumunu bakıyorum demiş. Çektim onu akşam karşıma. Anlat bakayım hava, hava durumu işini dedim. Meğer ip sallanınca havanın rüzgarlı olduğunu, açan ip ıslanınca da havanın yağmurlu olduğunu anlaymış. Çok akıllı uşak vesselam. Sen o yaşta böyle değildin parçabaşı. Senin gönderdiğin resmi aldık. Bir yanında yaşlı bir herif, bir yanında yakışıklı bir uşak. Ortada da sen. İyi ki resmin arkasına ortadaki benim diye yazmışsın. Yoksa tanıyamayacaktık. <laughs> Ya işte böyle uşağım. Memlekette sağ bol bol havadis. Yeni havadis olursa sadece ne yazarım? Baki Huda'ya emanet ol baba. Not. Mektuba para koyacaktım ama geç aklıma geldi, zarfı kapatmış idim.
Ulan Niyazi, ha bunu gördün mü?
Hayırdır, ne oldu?
Adamın biri elmiş, başka bir dine ait mezarlığa gömülmek istemiş.
Tövbe tövbe. Ula öyle iş olur mu ya?
La dünyada neler oluyor ya? La Niyazi, seni de böyle başka bir dine ait mezarlığa gömmelerini ister miydin?
Ula Allah yazdıysa bozsun ya. Başka bir dine ait mezarlığa gömülmektense ölürüm daha iyi ya.
Nasıl?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Dursun.
Ulan gene ne kaynatıyorsunuz kaybananın torunları? <laughs>
Hiç ha böyle ölümden falan konuşuyoruz işte.
Ulan kafayı mı yediniz? Böyle bir günde elimle konuşulur mu? Zaten zamanı gelince bu mahalledeki herkes ölecek.
La kendi adınıza konuşun uşaklar, beni karıştırmayın.
Niye ki ula?
E ben başka mahalleye oturuyorum.
Nasıl?
Nasıl?
Oo, ulan Niyazi, hoş geldin.
Hoş bulduk la Dursun.
Ulan ne zaman geldin?
E geçen gün geldim Avrupa'da.
Avrupa'da ne var ne yok?
Ne olsun ya? Ya Dursun, Avrupa var ya çok acayip bir yer ya. Herkes böyle sistemli bir şekilde yaşıyor.
Nasıl yani?
Mesela trafik lambaları. Herkes o ışıklara geldiği zaman aynen kırmızıda durur, sarıda hazırlanır, yeşilde de geçer.
Ya Niyazi, bir şey soracağım sana. Avrupa'da hiç Türk'le karşılaştın mı?
Karşılaştım tabii ya, karşılaşmaz olur muyum?
Peki Türk olduğunu nasıl ayırt ediyorsun?
E çok kolay. O trafik ışıkları var ya, o trafik ışıklarının hiçbirini ayırt etmeden geçen birisi var ise anla ki o Türk.
Ya Niyazi, Avrupa'da yabancı dil öğrenebildin mi?
Yok ula, öğrenemedim ya. Ama herkese Türkçe öğrettim ha.
Ulan ne diyorsun? Ulan bu büyük bir başarıdır. Nasıl becerdin bunu?
Çok kolay Dursun. Herkese borç takarak.
Nasıl?
Kolay gelsin uşum.
Uy, baba hoş geldin ya.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ya sen nasıl geldin buralara kadar? Ya madem geleceğiydin bir haber etseydin bana da bir ekip göndürü aldırdım seni ya.
Böyle geldim, iyi oldu. Yürüyerek geldim, ayaklarım da açıldı. İkinci namazına da yetiştim. Namaza gideceğim de dedim ha böyle bir köreyim seni.
İyi ettin baba, iyi ettin. Namazdan sonra ben seni gönderirim. Gel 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 böyle benim koltuğuma otur baba.
İyi geleyim, dur. Oo, bayağı da rahat koltukmuş ha.
Ee, rahattı baba, rahattı. Ama o koltuğa oturmak bayağı zordur ha.
Doğru değilsin oğlum. Bu koltuğa oturmak sorumluluk ister. Herkesin harcı değil.
Komiserim, aşağı mahalledeki hırsızlık yapan adamı getirdim.
La, bu komiser babamdı. Bu hırsızın cezasını babam verecek. Baba, bu adama ne ceza veriyorsun?
E, tövbe etsin, bırak onu gitsin.
Nasıl?
İyi günler memur bey.
İyi günler beyefendi. Beyefendi, hız sınırını aşmışsınız. Size ceza yazmak durumundayız.
Bir yanlışlık olmasın memur bey. Ben kesinlikle böyle bir hata yapmam.
Beyefendi, bizim gözümüzden kaçmaz. Radarımız tespit etmiştir.
Ya bir seferlik affet sana diyeyim memur bey.
Olmaz beyefendi, mümkün değil. Cezanızı çekeceksiniz.
Ya ben de meteoroloji müdürüyüm yani bu arada.
Ne olmuş yani?
Yani sizin de bir işiniz düşerse ben de size yardımcı olurum demek istiyorum da.
Ya beyefendi, bizim size ne işimiz düşecek ki? Biz yağmur yağsa da çalışıyoruz, yağmasa da çalışıyoruz.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.